Ama enerji barımız gittikçe azaldı. Gerçi takside biraz uyudum. Enerji barımı fullledim ama kendini benim yerime koy. O nasıl bir bölüm ismi lan öyle?
Can you hear me?
What's that noise?
It's a bug messing with the connection.
Aha, Alex.
But don't worry. Prepubescent Einstein here is gonna fix it. Help me a sec, homie? I got a bug I need to fix.
Elbette.
Mr. Ursus isn't hearing me well. If I leave the booth, he'll hang up. I know it.
Who are you talking to?
Don't sweat it, Mr. U. It's just a hitchhiker.
Ben de o sıra bir etrafa bakayım. Burada başka bir şey var mı?
Mr. Ursus. He's a friend of mine. Take this computer. I put a metal detector on it. Check the ground near the pole over there. Should be some hidden keys to open the box and reboot the line.
Ne yapacakmışım?
Petriacom hides their keys like a dog hides a bone.
Sinyal mi çekmiyormuş? Ne olmuş lan? Şuraya mı gideceğim? Yo. Sanırım uzaklaşınca
You find it yet?
ne arıyorduk ki? Ha, bu dedektör gibi bir şey mi? Ben bir şey mi bulacağım şu an bununla? Burada sinyal kayboluyor.
I still can't hear you.
Hold on, Mr. U, hold on.
Nereye git dedin ki ya? Soramıyoruz mu tekrar? Çanta var.
Talk to me, dog.
Şuraya gitsem. Çok uzaklaşıyoruz ki böyle de.
Hello? Hello?
Hold on, Mr. U, hold on.
Zannetmiyorum ya. Bu taraflarda değildir bence. <clears throat> Elektrik direği gibi bir şey duydum ama
You find it yet?
daha değil. Bence burası ya.
Hello? Hello?
Hold on, Mr. U, hold on.
Kanka tüm haritayı dolaştım zaten.
Hello?
Hani
Hello?
It shouldn't be long now.
herhalde dümdüz gideceğiz ya.
Talk to me, dog. You find it yet?
Oğlum ne arıyoruz harbi biz ya? Ne yapıyoruz biz burada şu an?
The key should be somewhere near the pole.
Anahtar varmış direğin yakınında, tamam. <clears throat> Anahtar alıp kutuyu açacağız. Bunu yeni söylüyor yani. Tamam, benim hatam aslında.
Talk to me, dog.
Öncesinde okumadım da orayı. Anahtar direğin hemen yanında. Nerede bu anahtar?
The key should be somewhere near the pole.
Burada bir yerde bir anahtar var.
I still can't hear you.
We're doing what we can, Mr. U.
Yok, karalama.
Talk to me, dog. The key should be somewhere near the pole.
Tamam da hangi direk? Bir sürü direk var burada. Bak bu da bir direk. Şu da bir direk.
You find it yet?
Şöyle yakınlaşarak mı bakmam lazım ki? <clears throat> Pasta kutu.
The key should be somewhere near the pole.
Ya anasını satayım, yerden toprağa kazdım, pasta kutu buldum.
Hold on, Mr.
Hala da anahtar bulamadım ya.
U, hold on. Talk to me, dog.
Ha tamam ya, ben buralara kazacağım, bir anahtar bulacağım.
Hello?
Paslı kutu da şey yani çöp buldum gibi bir şey.
It shouldn't be long now.
Yeni fark ettim ya. Tamam, bakıyorum şu an.
The key should be somewhere near the pole.
Ya yok ya, direklerin yanına bakalım.
The key should be somewhere near the pole.
Şunların orada olabilir mi? Yani
I still can't hear you.
It shouldn't be long now. Talk to me, dog. Let the beeping guide you.
ip sesi <clears throat> bana yardım edecek.
Talk to me, dog.
Burada bir yerde o zaman. Para bulduk.
Talk to me, dog.
Ya bu tamam ya, dedektör gibi bir şey. Bip deyince kazacağız, anahtar çıkartacağız.
I still can't hear you.
Hold on, Mr. U, hold on. Let the beeping guide you.
Nereye kazacağım? Ha tamam.
Let the beeping guide you.
Sonunda ya. Ya yemin ediyorum ne lanet bölünmüş.
Nice, nice, fine, dog.
<clears throat>
Thanks, dog. You hear me now?
I do, yeah.
So, as I was gonna say, the fake emitters are all in place. Should keep those pigs busy for a while.
Thanks, Alex.
I put up some fake radio emitters to help the brigades. The supposed terrorist group who caused the attack in 86.
I gotta run, Alex.
Wait, wait,
Kanka bak bu ikinci duyuşumuz. <clears throat> Bu brigade'ler terörist olarak yalanlanıyor bence.
my parents!
Sorry, kid. Now's not the time. We'll talk soon, okay? Promise.
Don't hang up! Home slice, press the
Ya da oyun bizi kandırıyor aslında teröristler.
button again. Hello? Too late. He's gone.
İyi misin?
I'm fine. Just a little frustrated.
Neden hayal kırıklığına uğradın? Neden yoldasın?
I'm looking for info on my bio parents. They died when I was young, in the attack in 86. But I haven't come up with much.
Oğlum bu da gerçek ailesinin peşinde. Nasıl olduklarını, nasıl öldüklerini falan mı ne merak ediyor herhalde. Kim olduklarını. Devam et, pes etme.
Thanks. My mom, I mean my adoptive mom, said I might not find out anything, but I didn't believe her.
Üvey annesi de polis olan kadın. Ne diyelim?
Yeah, she does, but that's really all she knows. Come on. Let's wait out the rain in the booth.
Hadi kulübede yağmurun dinmesini bekleyelim. Bu kadar dip dibe olmasaydık aslında iyiydi ama konuşmayalı uzun zaman mı oldu?
I used to call her every week, but it's been a while, yeah.
Onu
You think I should give her a call?
aramalısın diyecektim ya.
I know it.
Evet öyle düşünüyorum. Arada bazen böyle şey oluyor.
Yeah, I guess you're right.
Yanlış karar veriyorum. Ara oğlum bir sesini duysun ya.
Precinct 22, Officer Fanny.
Hello?
Alex? Is that you?
Yeah, it's me.
Is everything okay?
What do I say?
Everything's fine. I just wanted to check in.
Are you getting enough to eat? You are, right? And you can come back whenever you want. You know that.
Yeah, I'm getting enough to eat. Thanks.
I hope you find what you're looking for. I miss you, Alex.
Sen de onu özlediğini söyle. Ona nasıl olduğunu sor. Onu özlediğini söyleme. Şunu diyeceğim.
And how are you?
Oh, hang it in there. You know me.
Look, I should go.
Tamam, sonunda da özledim deyip kapatırız muhtemelen.
Oh, already?
I'll call again soon. I promise.
I love you.
Bye.
Bye, baby.
Come on. It's cramped in here.
Hadi gidelim.
I feel better now. Thanks for encouraging me to call.
Yardımcı olduğumuza sevindik. Protestolar gerçekten artıyor. Brigade'lerin terörist olduğunu düşünüyor musun?
They fight for what they believe in. I can respect that. People say they caused the peak to collapse, but I think that's BS. You?
Yani emin değilim. Olabilir, olmayabilir.
I don't know about all that. I smell conspiracy. I still have a few things to clean up around here. By the way, there's a cereal bar in my bag if you want. You look hungry.
Çok iyi olur. Hani 4 tane barım var. 2 tanesini yenilerim. Sanırım yürümeye devam edeceğim. Otobüse bineceğim. Yürümeye devam ederim ya.
Suit yourself, home slice.
Otobüse binmem.
And good luck on your journey, man. Hope you reach 96.
Çantasında mısır gevreği varmış. Güzel. Sana da iyi şanslar. Otostop çekelim. Para lazım. Para sınırda. Bir, kaçakçıya para verebiliyoruz. İki, şu an için kamyonun arkasına girip sessiz kalmamız gerekiyor. Bunun için de ya yemeğimiz olsa köpeğe yemek atabiliyoruz. Ya da enerjimiz varsa nefesimizi tutup bir şekilde geçiyoruz. Farklı yollar var mı acaba?